Başbakan Tayyip Erdoğan, 49 yurttaşın hayatını kaybettiği Reyhanlı'daki patlamalarla ilgili açıklama yaptı. Erdoğan, patlamalarla ilgili Suriye yönetimini işaret etti. ÖSO teröristleriyle bir alakasının olmadığını savundu.
Olay kesinlikle rejimle alakalı bir olaydır. Ve rejim bu işin arkasındadır. Bu belli. Ama rejimin tabii Türkiye'de uzantıları var. Ve bu uzantılar üzerindeki şu an çalışmalar da derinleştirilerek devam ediyor.
Efendim, Suriye bizimle alakası yok şeklinde bir açıklama yaptı.
Ne diyecek, alakası mı var diyecek? Böyle bir şey mi bekliyorsunuz? Tabii ki öyle değil. Onların zaten dünyaları yalan üzerine kuruludur. Ve yalan üzerine inşa ettikleri bu zulüm rejimini, bu adil olmayan rejimini yürütmenin gayreti içindeler. Tabii buna ne yazık ki bizim içimizden de destek verenler var. Mültecilerle ilgili burada da spekülasyonlar var, provokasyonlar var. Yani aslında bu olayların muhalif güçlerle yakından uzaktan alakası yok. Ama burada muhalif güçleri zan altına almak ve Türkiye'deki şu anda sığınmacı olan bu kardeşlerimize karşı da böyle bir operatif yaklaşım içerisine girme gayretleri var. O da buradaki onların yani kardeşleriyle, dostlarıyla olan süreci tetiklemeye yöneliktir. Ve bir de bu işi tabii mezhebi bir çatışmanın içerisine sokma gayretleri var.